Şuralardan falan çalıştırmayı deneyeceğim. Çalışmazsa geleceğim. Normalde çalışıyor. Bunlar açacağım. Ha, yani fazla izlediğiniz zaman.
Evet, tamamız herhalde. Hazır ol. Dikkat.
Yaşasın Cumhuriyet. İlk çantasını ben verdim. İlk eğitime ben gönderdim. Dağcılık eğitimine ve yıllardır rüzgar güllerinin üstünde iplerle çalışırdı. Evlendi, çocuk sahibi oldu ve hep korkuyordum. Düşeceksin, öleceksin, düşeceksin, öleceksin. kırk üç yaşında kalp krizinden öldü. Allah rahmet eylesin. Onu anmak istedik. Fazla da uzatmayacağım çünkü hakikaten yaramız çok şey, çok üzgünüz. Hele eşim bir evladını kaybetmiş gibi, zaten kaybettik biz bir evladını, biz de bunu kaybettik. O kadar da üzgünüz. Ne yapalım? Allah rahmet eylesin. Evet, gel kızım Buse.
Tekrarlayacağız mı? Tekrarlayalım.
Tabii. Tabii biz tekrarlayalım.
Türk'üm. Doğruyum. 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 Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmek. Özümden çok sevmek. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime ant içerim. Durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına.
Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkür ederiz.
Ben de maalesef coşkundayım.
Gelmedi. Gelmedi. Arada gelsin o.
Hadi gençler.
Hiçbir şey demiyorum.
Görüyorsunuz işte bak. Yalnız fark edilmiyor. Beymen mi giyinmem lazım?
Ha böyle bak şimdi kardeşim sadece bu için. Bakarız bir ara. Nasıl Tuka? İki tane.
Evet. Ondan sonra radyatörcülük. Ama
Öyleymiş. Burada yok, gelmediler.
Yükseklerdeki çözümümüzdür. Ya yükseklerde
Dizleri nasıl Kamil abi? Hı? Dizleri nasıl? Gitti mi dostum? Kardeşim gitti mi? Gitti. Allah korusun abi. Gelemedik, nasip olmadı Kamil abi. Gelecek şekilde.
Sağlık olsun.
Bu hafta salı. Salı çarşamba. Tamam, nereye geldin? Oturup hep beraber muhabbet çektik.
Yani.
Arkadaşlar başka yoldan gidiyor.
Bunlar çiçeklerin içinden geçeceklermiş.
Dört prop. Bu işin propları alıyor yani.
Kaldılar mı orada? Ben en büyük hataları yaptım yıllarca. Giydim onları. İçime. Yandım buralarda sıcaklarda. Tabii. Hiç hayat... Devrim, hayatımda aldığım en iyi pantolon.
Bu arkadaşlara değerli dostlar diyorum yani. Hadi hocam. İyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler abi.
Abi buraların keyfini çıkarmak.
Abi buraların keyfi, bir dakika. Bir dakika buralar. Ama.
Nereden çıkacağız ya biz böyle?
Oradan çıkıyorlar. Oradan.
Oradan.
Bozdağ zirve.
Zirvedeyiz. Ödemiş Bozdağ zirvede.
Ee, Katot iki bin on sekiz yılı Cumhuriyet Bayramımızı Bozdağ zirvede kutluyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın yüce devletimiz, yaşasın milletimiz, yaşasın tüm halklarımız, insanlarımız, kahrolsun kötü düşünenler. Yaşasın Katot, yaşasın Hasbi abi. Hasbi abi kendine iyi bak.
Cumhuriyet Bayramı Türk milletine kutlu ve mutlu olsun.
Amin.
Bütün cumhuriyetçilere.
Cumhuriyetçilere kutlu ve mutlu olsun. Çıktık açık alınla on yılda her
Alınla on yılda her savaşta, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaşta.
on yılda
Bam bara bam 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 bam.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ona yurdu dört baştan. Türk'üz, Cumhuriyet'in göğsümüz tam siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türk'üz, Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Lay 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 lay.
Alkışlar, alkışlar.
Evet, Bozdağ yirmi dokuz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın gümüş orada sırmalar saçar. Altın gümüş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Burada kaldık mı arkadaşlar?
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşasın Cumhuriyet.
Ay neden söylemiyorsunuz ki? Geçin şöyle. Yalnız burada güneş oluyor.
Bilmiyorum. Bunlar bizimkiler değil. Bak oraya gidince
Ya oraya özgü güzel bir şey. Hoşumuza gitti. Ben belediye memurlar derneği başkanlığı yapıyorum. Memur arkadaşlar gittim ben oraya. Kesebilirsin.
Hemen alayım. Aldım.
Tamam.